Son 10 günde Merkez Bankası 3 kere müdahale etti fiyatlara.
Yaprak kıpırdamadı.
Hiçbir şey olmuyor. Merkez Bankası yılın ilk ayların Ocak ayında yıl sonu enflasyonu olarak geçen yılın bütçesinde ne öngördü? 12.2, %12 olacaktı yıl sonu enflasyonu. Tamam mı? Bugün açıkladığı 23.8 yıl sonu enflasyonu hesap etti ki bu rakamın doğru olmadığını artık herkes biliyor.
Murat sıkışmış durumda. 16 Aralık'ta Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. İşte Kavcıoğlu işverenlerle konuştu ve dedi ki herhalde düşürmeyeceğiz bu kez faizi gibi bir sinyal verdi. Ya enflasyon düşecek ya da Kavcıoğlu görevden alınacak.
Yani Kavcıoğlu'nun inisiyatifindeymiş. Yani Kavcıoğlu karar verecek enflasyona.
Yani
İyi.
Bir şey söyleyeceğim.
Çiğdem.
Enflasyon hedefleri zaten bu yıla has değil ki, çok uzun bir süredir tutmuyor Merkez Bankası'nın.
Hayır, Kavcıoğlu mu karar verecek, Erdoğan mı karar verecek? Mesela Kavcıoğlu bir şey söyleyecek, Erdoğan aa tamam iyi ki öyle mi dedin diyecek yani.
zaten Kavcıoğlu düşürmeye direndiği andan itibaren resmi gazeteye bakacağız. Kavcıoğlu gitti mi kaldı mı?
Evet.
Ya şeyde ayrıca bir
Evet.
Af.
skandal değil mi? Kavcıoğlu'nun şimdi diyorsunuz ya faiz indirmeyeceği sızdı diye. O biliyorsunuz yabancı yatırımcılarla yaptığı toplantıdan sızdı.
Evet, evet.
Evet.
Yerli yatırımcılarla değil. Credit Suisse yerli yabancılarla sabah toplantı yapıyor.
Yerli ve yabancı yatırımcılarla.
Öğleden sonra yabancı yatırımcılarla yapıyor. Yerli yatırımcı bize böyle bir şey söylemedi diyor değil mi?
Doğru. Yabancı yatırımcılar. Evet.
Sonra Credit Suisse temsilcisi bir rapor yazıyor. Diyor ki bize böyle böyle dedi. Şimdi bu şey yani yasalara aykırı bu yapılan şey. Sen nasıl insider bilgi verebilirsin?
Insider bilgi.
Yerli yatırımcıya vermiyorsun, kamuoyuna vermiyorsun, yabancılara diyorsun ki abi gitmeyin merak halledeceğiz biz diyorsun.
Nevşin bu arada bilgi veriyor ama bunu yapıp yapmayacağı da belli değil.
Bu suç.
Az önce Murat'ın söylediği gibi onun elinde değil ki. Yukarıdan ne söylenecekse o yapılacak. Ha diyelim ki direndi. Lütfi Elvan'ın durumuna düşecek.
Çiğdem Hanım bir şey diyordu.
Evet Çiğdem.
Ben şey diyordum, yani bunu yerli yatırımcılarla, yani içerideki bankacılarla, finansçılarla yaptığı konuşmalarda da benzer belki söylemler ya da paylaşımlarda bulunmuştur ama bunun dışarıya aktarılması aşamasında refleksler farklı olmuş olabilir.
Ha yerli yatırımcı bilerek söylememiştir dışarı diyorsunuz.
Söylememiştir. Evet, yani bu bir
Aynen öyle.
<laughs> Belki olabilir,
tahmin. Evet.
Çok
Yerli yatırımcı
olabilir.
çok nazik, çok kibar söylüyor.
korumaya gir.
Olabilir.
Refleksler farklı olmuş olabilir diye.
Ya korkmuşlar desenize şuna.
Korkmuşlar,
Yani
<laughs> Yani
evet.
Merkez Bankası Başkanı'ndan korktukları için ya da yukarıdan korktukları için söylemediler.
Niye Merkez Bankası Başkanı yerli yatırımcıya ne yapacak Allah aşkına? Yani sonuçtan korkmuştur belki de.
Hayır işte sonra bir günün birinde insider trading'le falan adam ya şey olur.
İyi de Insider Trader'ın Merkez Bankası Başkanı'nın söylediklerinden yapıyorsa ne olacak?
Ya da neyse. Yok yok, Merkez Bankası Başkanı da böyle bilgi vermesi normalde yasak ya aslında.
Yani yasak işte, niye veriyor?
Onu diyorum. Ha işte.
Yani adam niye adamı neyle suçlayacaksın? Yani ben bu 5 kişinin olduğu bir yerde bir bilgi paylaşacağım.
arkadaşlar yani
Sen de onu çıkıp bir arkadaşına anlatır. Ben seni suçlayabilir miyim?
Yok yok tabii ben de işte Merkez Bankası Başkanı diyorum.
İkinci kişinin neydi Murat Bey sizin İki kişi biliyorsa sır değildir. Üç.
Söyleyebilir miyim? Bu Meraklısı için Entrikalar kitabının içinde geçen bir cümleyi kapağa çıkarmıştık. Ama artık her alanda kişi ilişkilerine de kullanılabilir. Sır tek kişiliktir. Mahrem iki kişi arasındadır. Üç kişi kalabalıktır. Kural budur.
Evet. Evet. Dolayısıyla
Şimdi
Üç kişi kalabalıktır.
bir Merkez Bankası Başkanı, onlarca yatırımcı orada sır olur mu? Yani Merkez Bankası bunu, başkanı bunu söylerken hiç mi düşünmüyor? Biri çıkıp arkadaşını anlatır, bir yatırımcıya anlatır.
Vallahi işte şey diyor. Bilmediği için, çok bilmediği için merkez biraz tecrübesiz bu konularda, onun için herhalde söyledi diyorlar.
Bu
Bir de şu da söyleniyor tabii, bilmiyorum siz daha iyi değerlendirirsiniz. Hani mahsus böyle yok, mahsus böyle söyleyip hani insanlarda bir aa tamam faiz indirmeyecekler beklentisi yaratıp dolarizasyonun önünü kesme.
dış güçler daha mı sevimli gelmiş?
Hani TL enstrümanlara dönsünler böyle bir haberi yayıp gibi bir hesapta olabilir deniyor.
Ben
Bence şu anda
ama bu arada ben arada kaynadı gitti bu arada, çok özür dilerim.
öyle olduğunu çok zannetmiyorum. Zaten geçtiğimiz hafta da yerimiz kalmadı demişti.
Deniz ne kaynadı?
Başa dönmek istiyorum. Nevşin galiba asgari ücretin yüksek olmasının patronları olumsuz etkileyeceğini düşünüyor ve kaygılı.
Patronları değil, hayır patronları değil, herkes üretim maliyetleri zaten artıyor.
Nevşin o zaman TİSK'in 3100'üne de mi sıcak bakıyor yani?
Yok, ona baktığını zannetmiyorum ama patronları da düşünmek lazım düşüncesinde.
Çiğdem.
Üreticiyi, patron değil, üretici diyelim.
Tamam, üret.
Üretici dedi aslında, sanayici dedi ama
Evet.
Üretici diyelim.
yani birçok yerde aynı kapıya da çıkmıyor değil.
Ne yapalım, patronlar da
Çıkıyor.
Ama ben bu konu, bence bu konuyu tartışmak lazım.
üretici üretiyorsa <laughs> üretici.
Yani üretici, sanayici, bunların sivil toplum kuruluşlarının sesi çıkıyor mu şu anda?
Valla ben çalışanların insanca bir ücret almasının çok en doğal hakları olduğunu düşünüyorum.
Hayat.
4.000 de azdır, 5.000 de azdır şu gelinen ortamda. Yani bizim görevimiz ve işimiz sanayicinin yararını ve önceliklerini düşünmek değil. Hani orada bir çizgi çekmek lazım. Bunu soru olarak yöneltebiliriz de sanayicilere, işverenlere. İşte maliyetlerini, işçilik maliyetlerini, diğer girdi maliyetlerini bir haber olarak konuşabiliriz de. Yani bence onlar ne yapacak diye soracağımız gazetecilik olarak baktığımızda yani ya şöyle aslında gazeteciliğin evrensel şeyini emekten, çalışandan yana olmamız açıktır yani.
Emekten yana olalım diyoruz.